Mütevazi bir koku sürmek pek çok hijyen rutininin yerleşik bir parçası haline geldi. Ancak parfüm günümüzden çok çok önceki dönemlerde oldukça lüks bir ürün olarak kullanılıyordu ve her zaman bugün olduğu gibi tatlı kokmuyordu. Mert Özkara YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün parfümün garip tarihine göz atacağız. Ancak başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Başlamışken bir yorum bırakın ve görüşlerinizi bana iletin. Tamam, hazırsanız kokuların tarihine gidiyoruz. Eski Mısır'da insanlar parfümün tanrıça Nefertum'un terinden geldiğine inanıyorlardı. Tarihçi Simon Godenok'un kaleme aldığı Mısır Mitolojisine Bakış isimli kitaba göre Nefertum gün doğumunun tanrısıydı. Ayrıca Nilüfer çiçeğinin tanrısı olarak da çifte görev üstlenmiş bir puttu. Ne kadar da hüzünlü. Şuna bak, antik Mısır tanrıları bile iki işte çalışmak zorunda kalmış. <clears throat> Neyse, Nilüfer çiçekleri hoş kokuları ve tıbbi özellikleriyle bilinir ve bu çiçek antik Mısır'da kullanılan parfümlerin de hayati bir bileşeniydi. Bu da tanrıça Nefertum'un kokularla ilişkilendirilmesine yol açtı. Eski Mısırlılar kokularını oluşturmak için kına, nilüfer, gül ve tarçın gibi bazı bitkileri kullanıyorlardı. Bunları damıttıktan sonra yağa yatıran kişiler bu kokuları Antik Mısır'ın zenginlerine satıyorlardı. Milattan önce bin altı yüz ve bin yüzlü yıllar arasındaki zenginlikten bahsetmişken bu beş yüz yıllık dönem Antik Mısır medeniyetinin en müferreh dönemiydi. Yeni Mısır Krallığı olarak bilinen bu dönem Kral Tutankamon'un da yaşadığı bir devirdi. Krallar Vadisi ve Tebes'teki Luxor Tapınağı da bu dönemde inşa edildi. Antik Mısır'da zamanla güzel kokular yayan parfümlü şapkalar içeren benzersiz moda akımları ortaya çıktı. Eski Mısır Edebiyatı tarihinin birinci cildinde geçen bazı bilgilere göre Antik Mısır vatandaşları şarap veya bira içerken başlarına parfümlü çelenkler takardı. Bazıları ise bal mumu ve çiçek yağlarıyla yapılmış parfümlü külah şapkalar takıyorlardı. Antik Mısır'dan günümüze ulaşan bazı sanat eserlerinde bu konileri kullanan insanlar tasvir edilmiştir. Antik dünya boyunca çoğu parfüm temel olarak kokulu yağlardan yapılan esans tarzındaydı. Antik Yunanlılar ve Romalılar için zeytinyağı en yaygın temeldi. Ancak badem yağı gibi yağlar da kullanılabiliyordu. Parfümcüler zeytinleri sıktıktan sonra muhteşem kokular yaratmak için farklı ağaç ve bitkiler kullanırlardı. Antik Romalı erkekler parfümleri ve kokulu yağları çok seviyorlardı. Bu parfümler aşk, ritüel, güzellik ve ticaretin bir parçası olarak kullanıldı. Kıbrıs'ta bulunan tarihin en eski parfüm fabrikası Roma tapınakları için kokular üreten özel bir fabrikaydı. Nar kabuğu, tatlı mercan köşk ve tarçın gibi bileşenlerin hepsi güzel Roma parfümlerine dönüşüyordu. Roma İmparatorluğu'nda parfümcüler her yıl yaklaşık olarak üç bin ton tütsü yakıyorlardı. Ayrıca antik Romalı zenginler tütsü buhurlarını banyolarında ve güzellik ritüelleri sırasında kullandılar. Antik Romalılar eski Mısırlılara benzer bir şekilde reçineden yapılmış parfümlerle gömülüyorlardı. Ancak bildiğimiz kadarıyla hiçbir Romalı süslenmiş koku saçan külahlar giyerek ortalıkta dolanmadı.
Parfüm Antik Çin'de de oldukça popülerdi. Çinliler tütsü yakma uygulamasını saflık ve onurlulukla ilişkilendiriyorlardı. Ayrıca şifalı bitkiler, çiçekler ve diğer hoş kokulu şeylerle dolu parfüm keseleri giymeyi de adet edinmişlerdi. Geleneksel Çin parfüm kesesinin Shangyang, Shangbao veya Hebao gibi birçok adı vardır ve kökenleri Tang, Zhou ve Shang hanedanlıklarına kadar uzanır. Tang Hanedanlığı döneminde renkli ipek ve gümüş veya altın boncuklarla kese yapmaya başlayan kadınlar zamanla bunu güzel koku yayan birer alet olarak kullanmayı denediler. Qing Hanedanlığı boyunca tüm imparatorlar parfümü bir lüks olarak gördüler ve daima kullandılar. Kraliyet ailesi üyelerinin tarih boyunca ortak bir parfüm saplantısı olmuştur ve bu antik İran'da da pek farklı değildi. Parfüm için çiçek dikmek ve yetiştirmek bölgede oldukça yaygındı. Perslere ait Akemen taş yazıtlarına ve Pahlavi metinlerine göre parfüm, Pers kralı Büyük Darius'un dikkatini çekmişti. Öyle ki bu kral antik dönemden günümüze ulaşan kabartmalarda elinde parfüm çiçekleri tutarken tasvir edilmiştir. Ayrıca İran Orta Çağ'a kadar parfümün gelişimine önemli katkılarda bulunmuştur. İranlı filozof Avicenna parfümle ilgili deneyler bile yapmıştı. Aynı zamanda bir kimyager olan Avicenna sıvı parfümlerin yapılmasıyla sonuçlanan alkol damıtma sürecini icat eden kişi olarak biliniyor. Popüler tasvirlerin aksine insanlar Orta Çağ'da leş gibi kokmaktan hoşlanmıyorlardı. Güzel kokmak onların da istediği bir şeydi. Üst sınıf insanlar hoş bir aroma sağlamak için yanlarında pomander taşıyorlardı. Cüzdan zinciri gibi bir zincirin ucuna bağlanmış küçük kokulu toplara pomander adı veriliyordu. Adını Fransızca'da kehribar anlamına gelen pomme d'ambre kelimesinden alan pomenderler kötü kokuları yok etmek için kullanılan bir eşyaydı. Bu küçük eşyalar genellikle ahşap, metal veya porselenden yapılıyordu. İnsanlar hem aromanın tadını çıkartmak hem de vebadan kaçınmak için bunu boyunlarında taşırlardı. Dönemin doktorları bile parfümün kara vebayı uzak tutacağına inanıyorlardı. Veba doktorlarının taktığı iğrenç görünümlü kuş maskelerini hatırlıyor musun? Hastalıkların keskin kokularla bulaşabileceği inancına sahip olan doktorlar, maskelerdeki o acayip uzun burunların uçlarını kuru çiçeklerle, çeşitli baharatlarla ve sirkeli otlar ile dolduruyorlardı. Bu arada pomenders adı verilen küçük koku topları da bir balinanın karnından çıkan bağırsak mumu olarak bilinen yağ, şifalı otlar, baharatlar ve amber kokusu karıştırılarak kullanılıyordu. Ortaçağ İtalyanları alkol bazlı parfümleri on dördüncü yüzyılda keşfettiler. Oyunun kurallarını değiştirecek bir keşif yapacaksanız büyük olasılıkla işin içinde biraz da olsa alkol olacaktır. İlk sıvı parfüm Macaristan Kraliçesi Elizabeth'e özel bir hediye olarak alkol, nane ve biberiye ile yapılan Macaristan Kraliçesi suyu adında sunulmuştu. Sonunda İtalyanlar Aqua Mirabilis adını verdikleri ilk sıvı parfümleri kullanmaya başladılar. İlk başlarda dezenfektan olarak bakterileri öldürmesi amacıyla kullanıldı. Daha sonra İtalyan parfümcü Maria Faria'nın çabaları sayesinde parfüme dönüştürüldü.
İtalya bu tarihten sonra yüzyıllar boyunca iyi bir parfüm tedarikçisi olarak bilindi. Tarihsel kayıtlara göre Napolyon da parfümlü kolonyaları çok severdi ve sağlığına yararlı olduğuna dair yemin ettiği bile olmuştu. Bu kolonyalar alkol içerdiği için antiseptik görevi görüyordu ve bu da Napolyon'u çıktığı seferler sırasında ölümcül bakteri ve virüslere yakalanmaktan korumuş olabilir. Kolonya kullanmadan önce daha sık hastalandığını söyleyen Napolyon'un ayda elli şişe biberiye kolonyası sipariş ettiği biliniyor. Parfüm uzun süre boyunca sadece zenginlerin erişebildiği bir şeydi. Koku hemen hemen her şey gibi sınıflar arasında bir ayrım çizgisi görevi görüyordu. Ancak on dokuzuncu yüzyılda sentetik kokular her şeyi değiştirdi. Balina kusmuğu ya da balina bağırsağı için okyanusları araştırmanız gerekmediğinde üretim maliyetleri oldukça azaldı. Yıllarca süren deneyler sayesinde güzel kokmak artık zengin ve güçlülere ait olan bir alan değil. Artık hepimiz her zaman güzel kokabiliriz. Pekala, tüm bunlar hakkında neler düşünüyorsun? Günümüzde en sevdiğin koku hangisi? Aşağıdaki yorumlarda bana güzel kokular önerebilirsin. Gelmişken diğer videolara göz atmayı unutma. İzlediğin için teşekkürler.